Hayat zaman zaman bizi öyle derin yaralarla sınar ki, beden değil, ruh ağrır, ses değil, sessizlik konuşur ve içimizde görünmeyen bir döngü başlar, bitmeyen sorular, cevapsız geceler, yalnızlıkla örülmüş sabahlar, kırık kalplerin uğultusu zihnin arka planında sürekli çalmaya devam eder. Niye böyle oldu? Ben nerede hata yaptım? Değersiz miyim? Ve bu döngü fark etmeden seni kendi içinden uzaklaştırır. Hayatında biri gitmiş olabilir, hayallerin yıkılmış olabilir. Kendini değersiz, unutulmuş, terk edilmiş hissediyor olabilirsin. Ama Stoacılar bize şunu hatırlatır: Hiçbir duygu kendiliğinden yok etmez bizi. Ama ona verdiğimiz güç bizi esir eder. Çünkü acı tek başına yeterli değildir. Onu nasıl karşıladığın, onu nasıl beslediğin ve ona nasıl anlamlar yüklediğindir asıl seni tüketen. Bir düşün. Aynı olay başkasının hayatında farklı bir yankı yaratırken sende neden bu kadar iz bırakıyor? Neden bazı yaralar zaman geçse de kanamaya devam ediyor? İşte bu video seni acının içine çekmek için değil, oradan çıkmanın yollarını hatırlatmak için var. Çünkü acıyı bastırmak çözüm değil. Yüzleşmek, anlamak ve sonra onu dönüştürmek gerçek özgürlük getirir. Bu yüzden bugün seninle birlikte duygusal acı döngüsünü kırmak için 10 güçlü ruhsal anahtarı keşfedeceğiz. Hazırsan içindeki zincirleri birer birer kırmaya, yarayı iyileştirmeye ve seni yeniden sen yapacak o içsel güce ulaşmaya başlayalım. Duygunun gerçek kaynağını fark et. Marcus Aurelius der ki, bizi yaralayan olay değil, o olaya verdiğimiz tepkidir. Bu söz, acının gerçek kaynağını anlamak için bir anahtardır. Hayatında seni kıran bir söz olmuş olabilir. Belki küçümsendin, yok sayıldın, ihanete uğradın. Ama gerçekten seni kıran şey neydi? O kişinin söyledikleri mi? Yoksa senin o sözlere yüklediğin anlam mı? Çünkü zihnimiz yaşanan her olayı sadece kayıt altına almaz. Aynı zamanda yorumlar, büyütür, içselleştirir. Bir kelime, bir bakış, bir sessizlik, hepsi zihnin içinde sen fark etmeden şekil değiştirir. Ve o şekil duygusal acının gerçek biçimidir. Şunu fark et, acı genellikle dışarıda başlar ama içeride büyür. Ve ne zaman bu büyümeyi durdurmak istersen kendine şu soruyu sorarak başlamalısın. Bu acı bana gerçekten dışarıdan mı geliyor? Yoksa ben mi onu büyütüp içimde bir fırtınaya dönüştürdüm? Çünkü duyguyu bastırmak onu yok etmez, sadece görünmez hale getirir. Ama görünmeyen acılar içimizde birikir ve zamanı geldiğinde en beklenmedik anda patlar.
Bu yüzden stoacılar duygularla savaşma demez ama onların efendisi ol der. Bir duygunun kökenini sorguladığında onu dış dünyadan iç dünyana taşırsın ve içeriye taşıdığın her duyguda artık senin söz hakkın vardır. Unutma, başkalarının yaptıkları seni ancak sen izin verirsen yaralar. Gücü geri almanın ilk adımı, acının yerini, kaynağını ve kökünü fark etmektir. Ve işte o zaman acı seni yönetmez. Sen onu dönüştürmeye başlarsın. Hissetmeye izin ver ama sürüklenme. Birçok insan acıyı bastırarak iyileşeceğini zanneder. Ama stoacılar der ki acıyı yok saymak onu bilinçaltının en karanlık yerine göndermek gibidir. Ve bilin ki bastırılan her duygu büyümeye devam eder. Sadece yüzeye çıkmaz ama içte çürütür. İnsan hissetmek için yaratılmıştır. Acı da bu hissedişin bir parçasıdır. Üzüntü, kaygı, öfke hepsi birer iç sinyaldir. Bizi bir şeye dikkat etmeye, bir şeyden öğrenmeye çağırır. Ama çoğumuz bu duygularla savaşır. Kendimize bunu hissetmemeliyim deriz. Ve işte bu direnç asıl acıyı büyütür. Oysa stoacılık bize şunu öğretir: Duyguyu bastırma ama onunla da bir olma. Hisset ama farkındalıkla. Bir gözlemci gibi izle o duyguyu. Şu anda üzülüyorum, şu anda öfkeliyim, şu anda korkuyorum. Bu cümleleri içinden geçirdiğinde duyguyu dışsallaştırırsın ve dışsallaşan duygu artık seni yönetemez. Şunu unutma. Sen öfken değilsin, sen kırgınlığın değilsin, sen geçmişin değilsin. Sen bütün bu duyguları fark eden daha derin bir bilinçsin ve o bilinç gözlemledikçe güçlenir. Stoacı olmak, soğuk ve hissiz olmak değildir. Tam tersine hissetmeyi bilmek ama o histe kaybolmamaktır. Duygularını bastırma ama onların içine de batma. Onları yaşa, onlardan öğren, sonra bırak gitsinler. Çünkü gerçek özgürlük hissetmemekte değil, hissettiğini bilerek yürüyebilmektedir. Ve sen bunu yapabildiğinde artık bir kurban değil, farkındalığın ustası olursun. Zihinsel tekrarları kes. Zihnimiz hem en büyük şifacı hem de en tehlikeli hapishanedir. Aynı düşünceyi tekrar tekrar döndürmek, acı verici bir sahneyi tekrar tekrar yaşamak gibidir. Sanki olmuş olanı değil, her gün yeniden oluyormuş gibi hissederiz. İşte bu, duygusal acının en derin tuzağıdır. Zihinsel tekrar döngüsü. Stoacılar der ki, eğer zihnini eğitmezsen seni en çok yaralayan düşünceler eğitir. Ve çoğu zaman bizi mahveden yaşadığımız şey değil, o yaşananı zihnimizde tekrar tekrar oynatmamızdır. Birisi seni kırmıştır, bir hayal gerçekleşmemiştir, bir güven sarsılmıştır ve sen her gece bu sahneyi tekrar yaşarsın. O an ne demişti, sen ne yapmalıydın, nasıl engelleyebilirdin? Bu zihinsel döngü görünmez bir işkenceye dönüşür. Ama stoacılık burada güçlü bir soru sunar. Bu düşünce bana ne katıyor? Gerçekten sadece bir şeyi düşünmek onu çözmeye yetiyor mu? Yoksa sadece zihninde acıyı yeniden mi üretiyorsun? Bu yüzden stoacı bilgelik der ki her neden böyle oldu ki sorusu seni geçmişe çeker. Ama bundan ne öğrenebilirim sorusu seni geleceğe taşır. Çünkü geçmişte olanı değiştiremezsin. Ama o yaşanmışlıktan aldığın dersi geleceğe taşıyabilirsin. İşte bu acının anlam kazanmasıdır. Yoksa aynı düşünceyle aynı çukuru tekrar kazarsın. Zihnindeki tekrarlar seni boğmaya başladığında şunu hatırla. Sen düşüncelerini izleyebilirsin ve izleyebildiğin şeyi yönlendirebilirsin. Her sabah kendine şu soruyu sor. Bugün zihnimi bana hizmet eden düşüncelerle mi dolduracağım? Yoksa beni esir edenlerle mi? Çünkü zihinsel özgürlük düşüncesizlik değil, doğru düşünceyi seçebilme yetisidir. Ve sen bu yetiye sahipsin. Yeter ki döngüyü fark et ve o döngüye artık bir kapı çiz. İçinden geç ve özgürleş. Zamana güven ama kendini ona teslim etme. Zaman her şeyin ilacıdır derler. Ama stoacılık bize bunun yalnızca yarısının doğru olduğunu söyler. Zamanın şifası sadece doğru kullanıldığında işe yarar. Aksi halde sadece acıyı beklemeye alırsın ve o acı zamanla silinmez, sadece yer değiştirir. Marcus Aurelius şöyle der: zaman seni iyileştirmez, seninle birlikte yürür. Yani zaman bir öğretmendir. Ama o öğretmeni dinleyip dinlememek senin sorumluluğundur. Evet, kırılmış olabilirsin, kaybetmiş, yaralanmış, terk edilmiş ya da hayal kırıklığına uğramış olabilirsin. Ama bu acının içinden geçmek aktif bir süreçtir. Zamana bırakmak, duvara yaslanıp beklemek değildir. İçsel bir yolculuk yapmaktır. Kendini yeniden tanımak, yeniden inşa etmek, yeniden ayağa kalkmaktır. Stoacı felsefe pasif bekleyişi reddeder. Erdemli bir yaşam acıyı ilahlaştırmak değil, onun içinden bilinçle yürümektir. Yas tutabilirsin, ağlayabilirsin, kendine zaman tanıyabilirsin. Ama orada kamp kurma, acıyı evin yapma. Çünkü acı uğrayacağın bir duraktır. Sonsuza dek kalacağın yer değil. Unutma, Zaman sana iki seçenek sunar. Ya seni bekleten bir zincir olur ya da seni iyileştiren bir yol arkadaşı. Eğer sen ilerlersen zaman seni taşıyacaktır. Ama sen kalırsan zaman sadece geçip gidecektir. Bu yüzden bugün kendine şunu sor: Zamana güveniyor muyum? Yoksa ona sığınıp sorumluluğumu erteliyor muyum? Çünkü iyileşmek zamanın değil, senin niyetinin ve eyleminin sonucudur. Dış koşullara bağlı değilsin. Sen bir ilişkinin sonu değilsin. Sen bir işin kaybı, bir insanın sana ettiği söz ya da hayatın sana oynadığı bir oyun değilsin. Sen bu olaylara tanıklık eden bilinçsin. Yaşadıkların senin kimliğin değil, sadece içinden geçtiğin yollardır. Stoacılık, insanı dış koşullardan özgürleştirmeyi amaçlar. Epiktetos der ki, kontrol edemediğin şey seni yönetemez. Ama biz çoğu zaman farkında bile olmadan kontrol edemediğimiz şeylere bağlılık geliştiririz. Bir ilişkiye, bir kariyere, bir kişinin onayına ve sonra o bağ kopunca biz de sanki yıkılmış gibi oluruz. Ama stoacılık bize şu soruyu sormayı öğretir: Gerçekten ben miydim o? Yoksa sadece o role mi sarılmıştım? Bir ilişki bittiğinde sevgi kaybolmaz. Ama sen kendi değerini o ilişkinin varlığına bağladıysan, işte o zaman kaybedersin. Bu yüzden stoacı insan bağlarını gevşetir. Duygusal anlamda sahip olduklarına tutunmaz. Sever ama bağımlı olmaz. Çalışır ama sonucuna yapışmaz. Yaşar ama yaşadıklarına dönüşmez. Bu bir duyarsızlık değildir. Aksine bu en yüksek bilinç halidir. Çünkü bir olay seni sarsamıyorsa sen ona karşı donuklaştığın için değil, ona hükmetmeyi öğrendiğin içindir. Kendine şu soruyu sorman gerekebilir: Bugün acımın ne kadarı gerçek ve ne kadarı beklentilerimden ibaret? Çünkü çoğu zaman bizi acıtan yaşadığımız olay değil, o olayın nasıl olması gerektiğine dair yazdığımız senaryolardır. Stoacıya göre özgürlük dış koşullardan değil, iç bağımsızlıktan doğar. Yani dış dünya değişse bile senin iç denge ve öz saygın sabit kalır. Unutma, sen bir olay değilsin. Sen o olayların farkında olan, o olaylardan öğrenebilen ve sonunda yeniden doğabilen bilinçli bir varlıksın. Kendini olaylardan ayır. Çünkü sen onların çok ötesindesin. Sessizliğin gücünü kucakla.
Modern yaşam gürültülüdür. Bildirimler, konuşmalar, ekranlar, her an bir şeyler duymak, izlemek, paylaşmak zorundaymışız gibi bir illüzyonun içindeyiz. Ama Stoacılar bu illüzyondan çıkmayı başarmıştı. Çünkü onlar bilirlerdi ki gerçek cevaplar kalabalıkta değil, sessizlikte gizlidir. Marcus Aurelius'un geceleri kendine yazdığı notlar, Epiktetos'un öğrencilerine verdiği sade dersler hepsi bir içe dönüş çağrısıydı. Çünkü dış dünya seni duygularından uzaklaştırır ama iç dünya seni özüne yaklaştırır. Sessizlik ilk başta rahatsız edici gelir. Çünkü zihin susmaz. Geçmişi, geleceği, pişmanlıkları, hayal kırıklıklarını getirir önüne. Ama tam da bu yüzden sessizlik kıymetlidir. Çünkü neyi bastırdığını, neyle yüzleşmekten kaçtığını ancak sessizken fark edebilirsin. Bir süre kalabalıklardan çekil. Sosyal medyayı kapat. Sadece bir defter al ve kendine sor. Bugün gerçekten ne hissediyorum? Bu acının arkasında hangi ihtiyaç var? Ben kimim ve nereye gidiyorum? Yazmak, düşünmenin en saf halidir. Çünkü kelimelere dökmediğimiz şeyler zihnimizin karanlık köşelerinde büyür. Ama yazdığında çözülmeye başlar. Sessizlikte yüzeye çıkar. Stoacı bilgelik bize şunu öğretir. Gürültü seni başkalarının hayatına bağlar. Sessizlik seni kendi hayatına. Sessizlik korkutucu değildir. O seni sana geri getiren bir köprüdür ve unutma, ne zaman kaybolmuş gibi hissedersen en iyi yol haritası sessizliğin içindedir. Kendinle yalnız kal. Ama bu yalnızlık bir terk ediliş değil, bir buluşma olsun. Senin en derin halinle, en saf özünle bir buluşma. Çünkü gerçek dönüşüm kalabalıkta değil, sessizlikte başlar. Kabullen ve devam et. Hayat her zaman planladığımız gibi gitmez. Bazı şeyler elimizden kayar. Bazı insanlar gider, bazı hayaller yarım kalır ve biz kendimizi o kırık parçalara tutunurken buluruz. Bu neden oldu diye sorar dururuz. Ama stoacı bilgelik başka bir soruyu öğretir. Şimdi ne yapabilirim? Kabullenmek yenilmek değildir. Aksine en büyük içsel zaferdir. Çünkü kabulleniş gerçeğe teslimiyettir. Bu oldu diyebilmek geçmişle kavga etmeyi bırakmaktır. Bu cümle seni zincirlerinden kurtarır. Çünkü kabul direnci çözer ve direncin çözüldüğü yerde iyileşme başlar. Marcus Aurelius şöyle der: Doğa sana ne getirirse getirsin, onu sevinçle kabul et. Çünkü o, senin için örülmüş bütünün bir parçasıdır. Geçmişi değiştiremezsin ama geçmişin sende yarattığı anlamı değiştirebilirsin. Bu acıyı bir yük olarak değil, bir öğretmen olarak görebilirsin. Kurban zihniyeti seni güçsüz kılar ama kabul zihniyeti seni özgürleştirir. Stoacı olmak, duygusuz olmak değildir. Aksine en derin duygularla yüzleşip onları onurlandırmaktır. Ama orada yaşamamaktır. Acıya saygı duyarsın, onu inkar etmezsin ama onunla kamp kurmazsın. Çünkü sen o değilsin. Sen yaşadığın şeyden çok daha büyüksün. Sen başına gelenlerin değil, verdiğin tepkilerin toplamısın ve bu tepki senin elindedir. O yüzden şimdi derin bir nefes al ve şu cümleyi kendi kendine söyle: olanı değiştiremem ama ondan sonra nasıl davranacağımı seçebilirim. Çünkü gerçek özgürlük bu seçimle başlar. Ve gerçek stoacı güç geçmişi onurlandırıp geleceğe yürümekle şekillenir. Kendine yeni bir anlam inşa et. Her acı bir boşluk açar içinde ve sen o boşluğu nasıl doldurursan o acı öyle şekillenir. Bazıları bu boşluğu öfkeyle doldurur. Bazıları inkarla, bazıları da sessiz bir kabullenişle. Ama çok az kişi o boşluğa yeni bir anlam yerleştirir. Acı başına gelmiş bir olay değildir sadece. Aynı zamanda senin ona yüklediğin anlamdır. Ve bu anlamı değiştirdiğinde acının doğası da değişir. Onu düşman olmaktan çıkarır, bir öğretmene dönüştürürsün. Marcus Aurelius şöyle der: her engel yeni bir yolun açılışıdır. Bu söz sadece moral verici bir cümle değil, hayatın felsefi bir özeti. Çünkü en büyük dönüşümler genellikle en büyük yıkımların ardından gelir. Bazen kalbin kırılmadan gerçek sevgiyi anlayamazsın. Bazen yalnız kalmadan kendi gücünü hissedemezsin. O yüzden şunu sor kendine: bu yaşadığım şey bana ne öğretti? Ve ardından bir adım daha at. Bu deneyimle başka kimin yarasına merhem olabilirim? Çünkü acını faydaya dönüştürdüğünde onun seni yakmasına izin vermezsin. Aksine o ateş seni arındırır. Yeni bir anlam inşa etmek bir yeniden doğuştur. Küllerinden daha bilge bir versiyonunu çıkarmaktır. Stoacılık der ki, başına geleni değiştiremezsin ama onunla kim olacağını seçebilirsin. O zaman seçimini yap, acının seni tanımlamasına izin verme, sen tanımla onu. Yeni bir hikaye yaz ve o hikayede artık kurban değil, kahraman ol.
Kendine karşı nazik ol. Acı çekerken en çok ihtiyacın olan şey bazen bir başkası değil, kendinin yanında olmandır. Ama ne yazık ki çoğumuz acı anlarında kendimize daha da sert davranırız. Nasıl bu kadar zayıf oldum? Bunu nasıl fark etmedim? Neden bu kadar safım? Bu sorular iyileştirmez. Aksine yarayı daha da derinleştirir. Unutma, acı çekmen seni zayıf yapmaz. Aksine hissetmen seni canlı kılar. İnsan olmanın doğal bir sonucudur bu. Bir robot gibi değil, kalbi olan bir varlık gibi yaşadığın içindir. Stoacılar duygulara teslim olmayı reddeder ama duyguları inkar etmeyi de erdem saymazlar. İnsanı yücelten şey duygularını bastırması değil, onları yönetmesi ve anlamasıdır. Ve duyguyu yönetmenin ilk adımı kendine şefkatle yaklaşmaktır. Kendine neden böyle hissediyorum diye sormadan önce bu halimle de yanındayım demeyi öğrenmelisin. Marcus Aurelius der ki, içinde bir iyilik tohumu taşı ve o tohumu önce kendin için sula. Bu ne demek biliyor musun? Kendini affetmek, kendine zaman tanımak ve en önemlisi kendini her gün yeniden seçmek. Kendinle konuştuğunda nasıl bir dil kullanıyorsun? Suçlayıcı mı, eleştirel mi, yoksa anlayışlı ve dostça mı? Unutma, senin zihninde kurduğun ses hayatının fon müziğidir. Ve o sesi değiştirdiğinde tüm yaşamın değişir. Artık kendini yargılamayı bırak, kendinle kavga etmeyi bırak. Geçmişte yaptığın seçimler o anın bilgeliğiyle yapıldı. Ama bugün daha farklı bir farkındalıkla buradasın. Bu da bir şeyleri değiştirebileceğin anlamına gelir. Nazik ol kendine. Çünkü seninle hayat boyu birlikte yaşayacak tek kişi yine sensin. Ve sen en çok senin yanında olmayı hak ediyorsun. Ruhsal dayanıklılık inşa et. Hayat seni sınayacak, sevdiğin insanlar gidecek, hayallerin yarım kalacak, beklemediğin darbeler alacaksın. Ve işte tam o anda iki yol önüne serilecek. Ya bu acı seni zayıflatacak ya da içindeki gücü ortaya çıkaracak. Ruhsal dayanıklılık dış koşullar sakin olduğunda değil, fırtınalar koptuğunda sınanır ve stoacılık tam da bu noktada bir pusula gibi devreye girer. Sana der ki dışarıda olanı değil, içeride olanı kontrol et. Bir stoacı için asıl mesele hayattan kaçmak değil, hayatın tam ortasında dimdik durabilmektir. Yani düşsen de, parçalansan da, yanından geçenler seni anlamasa da sen yeniden kalkabilecek misin?
Marcus Aurelius en karanlık günlerinde bile sabaha şu cümleyle başlardı: "Bugün karşıma kaba, açgözlü, nankör, kibirli insanlar çıkacak. Ama bu beni değiştirmeyecek." İşte ruhsal dayanıklılık budur. Dünyanın sertliğine rağmen kendi yumuşak kalbini koruyabilmek, her darbeye rağmen kendi doğrularını bırakmamak, duygularına kapılmak yerine onlara yön verebilmek ve belki de en önemlisi her düşüşte kendini yeniden inşa edebilmek. Ruhsal dayanıklılık bir kas gibidir. Ne kadar çok çalıştırırsan o kadar güçlenir. Bu yüzden her sabah zihnini gözlemle, duygularını fark et, içindeki iradeyi harekete geçir. Çünkü unutma, acı seni yıkmak için değil, şekillendirmek için gelir. Ve ancak ruhsal olarak güçlü insanlar bu şekillenmeyi kabul eder. Epiktetos şöyle der: "Olanı değiştiremezsin ama ona verdiğin anlamı değiştirebilirsin." İşte dayanıklılık tam da burada başlar. Bu yüzden kendine şu soruyu sor: Bugün olanlardan ne öğrendim? Ve bu öğrendiklerimle nasıl daha sağlam bir ben olabilirim? Çünkü her yara bir öğretmendir. Ve sen bu öğretmenden kaçmak yerine onunla güçlenmeyi seçebilirsin. Ruhsal güç dış dünyanın sessizliğiyle değil, iç dünyanın fırtınasına rağmen ayakta kalmakla inşa edilir. Duygusal acı, bir zamanlar kalbimize dokunan insanların artık orada olmaması, söylenmemiş sözler, kapanmamış defterler, yarım kalmış duygular, hepsi içimizde bir gölge gibi dolaşır. Ama bil ki acıdan kaçamazsın, onu bastırmak da çare değil. Çünkü bastırılan her duygu seni içeriden kemiren bir zincire dönüşür ve sen o zincirlerle yürümeye çalışırsın. Ağır, yavaş, halsiz ama şimdi bu zincirleri kırma zamanı. Çünkü acı kaçınılmaz olabilir. Evet, ama onun içinde kaybolmak bir yazgı değil, bir seçimdir. Artık kendini acıya mahkum eden değil, acıyı anlamaya, dönüştürmeye ve serbest bırakmaya hazır olan kişi olarak tanımla. Derin bir nefes al ve içinden şu sözü ver kendine: ben artık acımı değil, gücümü büyütüyorum. Çünkü içindeki gücü hatırladığında hiç kimse seni yarım bırakamaz. Hiçbir söz seni değersiz hissettiremez ve hiçbir geçmiş seni bugünün değerinden çalamaz. Hayat seni kaç kere yıktıysa sen o kadar yeniden ayağa kalktın. Yorulmuş olabilirsin ama tükenmedin, yalnız hissediyor olabilirsin. Ama unutma, bu videoda duydukların bile içindeki sesi hatırlatıyorsa, senin içinde hala bir uyanış ihtimali var demektir.
Eğer buraya kadar geldiyseniz, yorumlara "Stoacı adımlarla ilerliyorum" yazarak bu yolculuğa kalpten katıldığınızı gösterin. Eğer bu video size bir şey kattıysa kanala abone olmayı, hype özelliğini kullanarak bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.